Balkanlarda tabii böyle bir yapılanma var. Bulgarlar ve Bulgarlar hepimizin bildiği gibi Slavların içinde, Slavların içinde ilk Hristiyanlığa girenler.
Hmm.
Bizans etkisiyle ve daha da önemlisi bu dinin getirdiği bir medeniyete girenler. Nedir o medeniyet? Okuma yazma. Yani Kril Metodi adlı Slav asıllı iki Bizans rahibi görevli oldular Moravya'da ve bunlara alfabe oradan geliyor, Krilitsa diye.
Alfabenin ismi de bunlardan geliyor belki.
Şimdi tabii Bulgaristan her zaman bunu büyük törenlerle kutlar. Her yıl okuma yazma bayramıdır adı. E, komünist devirde de kutlardı. Ve işin ucunu öyle bir kaçırırlardı ki ulan sizden evvel biz okur yazar alim olduk diye Ruslara. Ruslar da kudururdu yani bunu biliyorum. <laughs> Sentral Komite, Merkez Komite şey yapardı, kızardı yani Bulgaristan'a bunu şey yapın diye. Bazı milliyetçi Bulgarlar ki içlerinde Jivkova vardı, Kültür Bakanı Todor Jivkov'un kızı, bu işi fazla abartırdı.
Bunlar da bacak kadar boylarıyla Rusya'nın damarına basıyorlar yani.
Ay basıyorlar. Daha evvel okuma yazma öğrenmişler ama bizim komşular.
Olacak iş değil. <laughs>
Bu mühim. Yani görüyorsunuz Türkler aslında tarih ve milliyetçiliği yapmayan bir millet. Hiç kimse tenkit etmesin. Bunlar o kadar büyük kavga konularıdır ki sırf Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da falan değil, Batı Avrupa'da da öyledir. Yani bunların üzerinde durmak gerekir. Şimdi bu böyle bu Volga boyunda bu Bulgar Hanlığı kuruluyor. Bugünkü Kazan Tatarlar da Tataristan'da biz Tatar değiliz, buyuz aslında diyorlar. Bu yeni kavga. Şimdi burada ticaret yapıyor Samanoğulları. Yani bu zengin bir devlet.
Hmm.
Ve bunların çok önemli eserleri var. Yani e, bina yapım bakımından öyle. Efendime söyleyeyim o Buhara'yı düşününüz, o Samarkand'ı düşününüz. İlim adamları bakımından öyle, coğrafyacılık bakımından öyle.
Hem dini hem sivil yapılar değil mi?
Fakat bu devlet yüz seneden fazla yaşamadı bu da. Niçin? Çünkü bir kere çok fazla askeri faaliyet gerekiyor. Asker de burada da gene şey Türk. Yani Türk merseneri, Türk kiralık askeri, Türk istihdamı olmadan ordu kuramıyorlar hiçbirisi bunların. Bu Abbasilerle böyleydi. Bu İran'daki Tahirilerle böyleydi.
E, Mısır öyle olduğunu söyledik tabii.
Bu Samanilerle böyleydi. Mısır'ın öyle olduğunu söyledik.
Ve tabii bir müddet sonra bu gelenlerin, Claude Cahen çok iyi işaret etmiş buna. Ya diyor bu adamlar artık gaza da yapacak halleri kalmadı. Çünkü kuzeydeki Türkler de başladı şamanlar Müslüman olmaya. E Müslümana mı gaza yapacak diyor. Dili de adamın kendi dili, cinsi de kendi cinsi. Ve idare çok zorlaşıyor tabii. Vergileri toplamak falan böyle aniden. E, denize açılmayan bir büyük imparatorluğun yaşaması çok zor.
Ben şöyle bir şey anlıyor muyum?
Bu benim görüşüm.
Fütuhat yapmadıkça.
Ya fütuhat yapmak yetmez. Denize açılmayan bir imparatorluğun yaşaması çok güç. Cengizhan İmparatorluğu dünyayı kapsadı, deniz imparatorluğu değildi. Roma İmparatorluğu imparatorluktu. Çünkü deniz imparatorluğuydu. Sırf Akdeniz değil, bulunan sikkelere bakarsan şeyi geçerek, Kızıldeniz'i geçerek Hint Okyanusu'na kadar gitmiş. Emeviler ve Abbasiler deniz imparatorluğuydu. Onun için kalır onlar medeniyet olarak.
Hmm.
Ve Türk dünyasında da
Neden bu denize açılmamak, yani bir yolu kapamak mı oluyor?
yok yani denizle ilgisi yok ki.
Başka aksesi kalmıyor.
Kim bizim devlet tarihimizde denize açılan? Biraz Selçuklular, Karadeniz ötesi koloniler ve Akdeniz'den biraz gittiler. Alanya falan. Sinop, Minop tepede, Sudak, Kırım'da oraya bağlan. Ama asıl Osmanlı'dır. Yani biz Osmanlı ile aslında
E, Portekiz denizi açılmış da ne olmuş? Türkiye'nin dörtte biri kadar.
e, çok iyi olmuş Portekiz o bodur haliyle.
Her yeri
Kaç tane sömürgede Portekizce konuşuluyor.
bugün Avrupa Birliği'nde.
Bırak Avrupa Birliği'ni. Yani kaç tane sömürgede Portekizce konuşuluyor. Portekizce konuşan bir dünya var. Koca Brezilya falan. Yani Portekiz nedir? İşte odur. Yani bir yerde denizler falan. Bu çok önemli. Ve denizcilik Türkiye halkına, Türk halkına diyelim, Türk milletine, Türk medeniyetine tabii ki Selçukiler çok az miktarda Anadolu Selçukluları ve büyük ölçüde de Osmanlı ile girmiştir girebildiği kadar. Ve biz bu konuda tekamülümüzü henüz yapıyoruz. Yeni gelişiyoruz daha.
Hmm.
Bu önemli. Bunun dışında Asya İmparatorlukları inkiraza mahkumdur. Çünkü bunlar denizci değil.
İnkiraz ne demek? Çöküşe.
Decline, decline. Yani bunlar efendime söyleyeyim. İşte bak böyle decline falan diye konuşuyorlar. Ondan sonra öbür kelimeler ölüyor. <laughs> Yani, yani bir şey, yani bu tabii çok önemli bir fasıl. Buradan e, imparatorlukların, Asya'daki imparatorlukların karakteri ortaya çıkıyor. Bir, bir zaaftır bu belki tarihi olarak öyle düşünüyorum ben.
Hmm.
Bunu aşan e, Osmanlı'dır.
Hmm.
Aşmaya çalışan, aşan Osmanlı'dır. Devam ettirmiş, en azından girmiş bu yola artık, değil mi? E, bugün mesela Türkiye'de denizcilik ve tabii donanma, bahriye elan kuvvetlenme, genişleme safhasında. Üzerinde ısrarla durmak durumundayız bu şeyin ve bakışın. Şimdi bu Farsça konuşan bir Orta Asya dünyası, burada ilim adamları çıkıyor falan. Çıkanlar tabii İranlar en başta Arapça bilmek, yazmak durumundalar. Buhari, İsmail Buhari mesela oturuyor tamamıyla hadisleri toplayan. O öyle kolay iş değil, öyle bugünkü gibi falan. Evet, bugünün hadisçisi İsmail Buhari'nin bildiği dilleri bilmiyor. Bilmiyor. Yani adam Aramca biliyor, İbranca biliyor. Zaten Fars, Arapçası mükemmelen haliyle. Ve tabii çok iyi tarih ve biyografi biliyor. Ayıklıyor hadisleri. Geçen sefer konuştuk. Ona göre ayıklıyor çünkü bir takım uyduruk hadisler var ve bir takım kasıtlı hadisler var.
Tabii. Geçen
Yani İsrailiyattan girme falan.
manipülatif. Evet.
Bunları ayıklamak lazım. Çok önemli bir şey bu. Ve tarihçiler var. Orta Asya tarihçiliği çok önemli bir şey. Orta Asya'nın tarihçiliği çok önemli. Bilhassa Selçuklu ve bilhassa İlhanlı devrinde, yani Hulagü Han'la İran'ın fethiyle yahut alınışıyla diyelim, tersi durum çünkü, başlayan Moğol hakimiyetinde önemli tarihçilik yapıldı. Nedir onlar? İki tane çetin ceviz var ki bunu daha biz henüz anlayıp neşredemedik. Batı dünyası gene anlamaya başlamıştı ve henüz tam anlamıyor. Mesela Vassaf tarih. Vassaf böyle bir şey. Gayet çetin ceviz bir Farsça ve buna Hammer çevirdi. Kurent yazısıyla böyle eski şey. Bu çeviriler duruyor Avusturya Milli Kütüphanesi'nde el yazmaları. Kimse bunu neşredemiyor.
Neden?
Vallahi çok zor. Çalışmak lazım.
<laughs> Evet.
Kızcağızın birisi Brigitte neydi soyadı? Daha ismini öğrenmek lazım değil. Çıkartamadı çünkü soyadını. Ama uğraşıyor üzerinde. Mesela öyle bir şey olursa günün birinde bunun Almancası çıkacak. Ondan sonra öbür dillere de çevrilir.
Evet.
Çok büyük bir eserdir. Sonra gene o devirde yazılacak bir kitap yazılan biliyorsunuz Raşidüddin'dir.
Vassaf.
Raşidüddin Yahudi muhtedisidir.
Muhtedi ne demekti?
De convert.
Evet, evet.
<laughs> Convert.
Dönme.
Evet. Dönme lafı hoş olmuyor.
<laughs> Peki.
İhtida eden oluyor. <laughs> İhtida eden oluyor. De Müslümanlıktan öbürüne dönen tanassur eden oluyor.
Öyle mi?
Evet, yani ben şeyde yakında baktım. İlk tanassur eden Müslüman Habeşistan'da İbn-i Cah'mış, Cahş'mış. Ebu Sufyan'ın kızıyla evli. Herhalde yani Müslüman olduğu için oraya kaçmış ama herhalde içki şeyinden olacak. Orada da Hristiyanlığa gene dönmüş, tanassur etmiş. Karısı fakat ısrar ettiği için Ebu Sufyan'ın kızı, ondan Hazreti Peygamber evlenmiş. Yani o öyle kalmış. Ben onu bilmiyordum. Mesela çok yakın zamana kadar bilmiyordum. Böyle bir şey. Şimdi e, dev, enteresan olan şey burada bu Reşidüddin inanılmaz kaynaklar kullanıyor. Yani mesela İbn Haldun'u kullansın, hadi Taberi'yi kullansın bilmem ne. Adam Çince kullanıyor, adam Latince kullanıyor, Rumca kullanıyor, eski Farsça kullanıyor. Adam İbranca kullanıyor. Yani Flavius Josephus var kaynakları arasında mesela. Ve onun için Cami-ü Tevarih, yani bütün tarihlerin şeysi, icmaı, toplamı olan bir şey, universal tarih çok önemli bir kaynaktır ve elan altından kalkılmış değildir bu. Bunlar bu dönemin şeyleridir, çıkartmalarıdır, itmeleridir. Sonraki şeye akseden her halükarda Alptigin Gazne Devleti'ni kurdu.
Hı. Şimdi bu Samanoğulları yüz yıl kadar sürdü dediniz.
Evet, ondan sonra biz Gaznelileri görüyoruz. Bu çok önemli bir şey.
Hı.
Gazneliler, Alptigin, Sebüktigin ve Gaznevi Mahmud.
Ve bu Alptigin de Samanoğlu değildi.
Şimdi bakın, şu sülaleye bakın siz, ne garip sülale. Bunlar İngiltere tahtına çıkan bir George'lar var on sekizinci yüzyılda. Birinci George, ikinci George. Bunlar Hanover Büyük Dükaları, Alman. Baba da oğul da İngilizce öğrenmedi.
Öğrenmedi.
Hayır, öğrenmedi.
Ama yönetiyorlar.
Kabine toplantısına giriyor, sıkılıyor. Onun için bir müddet sonra girmemeye başlıyor. İngiliz kabinesi öyle çıktı bir bakıma. Öğrenmiyor. E, tercüme ediliyor tabii onlara. Öğrenmiyorlar. Bunlar da öyle yani, öğrenmiyor bunlar Farsça Marsça. İdare ettikleri yeri doğru dürüst öğrenmiyorlar. Mesela Gaznevi Mahmud'un büyük dramıdır, bundan bahsettik. Devrinin şairi Firdevsi.
Firdevsi kendinden evvel Dakuki'nin yaptığı ve tamamlayamadığı bir işi tamamladı. Dakuki İran tarihini Şahname biçiminde yazıyordu, efsaneleri falan. Bir öldürüldü o arada. E, o hazin bir hikayedir. Bu devam etmiş ve bitirdi. İşte şey, dağdaki çobanlardan bile derlemedir o bilgi. Tabii müthiş anti-Arap'tır falan yani İslam öncesi İran'dır. Takdim ettiği Şehname'yi tabii ki Gazneli Mahmud'un anlaması mümkün değil. Mümkün değil. Müşavirleri de bunda iş yok dediler.
George'lara benziyor bunlar da.
Mikropluk. Bahşiş iyi gelmedi Atiye. Kızdı öbürü. Parayı gitti hamamda dellaklara verdi bahşiş diye. Ve kaçtı, köyüne çekildi. Neresi orası?
Horasan.
Horasan'daki Tus şehri. Firdevsi, Tusi ya. Tus'ta ben Taciklere rastlamıştım. O zaman Sovyetler Birliği vardı da. Kalkmış gelmişler Tacikler. Böyle ziyaret ediyorlar Firdevsi'yi. Komünist Parti üyesi falan, akademisyenler. Ve dediler ki bana, bu dediler Firdevsi'den on tane beyit okumayan dediler, bir savattır, nigramotne falan böyle. Oku ümmi, cahil falan böyle imtihan ettiler beni falan böyle.
Yani ümmidir.
Yani birkaç şey okumuştum o zaman. Sonra onun halk tarzı bir şiir var.
Hemen söylediniz.
İyi sen dediler, geçtin.
Sınıfı geçti.
Hatta biri alay etti, seni akademiye üye yapalım dedi. Öbürlerine pislik atmak için bana. Şimdi bakınız, dağlarda yaşayan Sovyetler Birliği'nin, Tacikistan dağlık ve fakir bir ülkedir. Yani hakiki bir samani coğrafyası değildir. En ücra yerdir. Onun bir ucunda da İsmaililer vardır yani. İsmaililik oraya nüfuz etmiştir. Badahşan bölgesi. Dağlık Badahşan bölgesi. Pamir Tacikleri derler onlara.